Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığımız Popit'imin açılışını yapıyorum. Bu benim ilk şekilli şukulu Popit'im. Vallahi unicorn'u bulduk. Onu açacağım şimdi. Yani şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Böyle bir Popit bulduk. İşte bunu aldık. Şimdi bunu açacağız. Şöyle yaslayayım hemen. Hemen açalım. Ben makas getirmiştim çok yanımda. Şöyle hemen bir açalım. Çok heyecanlıyım ve mutluyum. Hemen açalım popitimizi arkadaşlar. Şöyle ha. Geldi. Hoppa. Arkadaşlar. Benim bakın Bodrum'da bir popit almıştık, tamam mı, Jumbo. İşte onun kokusu geliyor ama bu çok kötü bir koku. İğrenç. Neyse. Böyle şey gibi kokuyor. Neydi? Böyle çok değişik jel gibi şey. Neydi? Çok değişik kokuyor. Evet arkadaşlar, şöyle hemen bir sesine bakalım. Dur, şimdi arka tarafına geçeceğim. O güzel bayağı. Aa, çok iyi. Şimdi şu ses tarafına geçtim. Oo, güzel. Güzelmiş bu. Evet arkadaşlar, böyle pop işte. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar benim herhalde popit açılış videom değil, eğlenme videom. Baksanıza, çok güzel. Arkadaşlar ben bunu oynamadan duramam. Abi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir de size bir sır vereceğim. Bak, eğer arkadaşlarınızla şişe çevirme oyununu oynuyorsanız ve her zaman kaybediyorsanız şöyle istediğiniz erikle bu yarım litrelik şişeler var ya. Bakın burada çizgiler var ya, böyle çizgiler var. İşte bak, alttan 3. çizgiye kadar suyu doldurdum ben. Bak alttan şu 3. çizgiye kadar su dolu şu an. Bakın birinci çizgi, ikinci çizgi, üçüncü çizgi. Buraya kadar suyu doldurdum arkadaşlar. Buraya kadar doldurunca da arkadaşlar hemen şöyle göstereyim.
Tabi yerde olması lazım. Alt komşu da biraz çılgın. O yüzden yapamıyorum yerde. Bakın şöyle düz duruyor, böyle yapıyor yatakta olduğundan dolayı. Şu Allah ağzıma geldi. Al, dizime çarptı. Şu an düz durması lazım. Halıda bile yaptım. Şimdi abi yatak olduğundan olmuyor arkadaşlar. Ben hemen mesela düz durdu şu an. Ben hemen bunu bir masaya gideyim arkadaşlar. Şöyle Allah. Popit sen burada kal Popit. Abi evet. <laughs> Popit orada kaldı. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunu masada deneyeceğiz. Şimdi bakın az önce yatakta olmuyordu ya. Şimdi masada deneyeceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi atıyorum. Allah'ım inşallah yere düşmez. Allah. Olmadı. Hadi. Çok ses çıkıyordur. Ne? Şurada yapayım, daha geniş burası. Heh. Abi. Yerde olsa çok güzel olacak. Oh bak oldu. Birincisi oldu arkadaşlar. Bunu ben biraz korkuyorum şimdi yere düşeceğim. Allah. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi bir odaya gideceğim. Orada halı var. Halıda yapacağım. Heh, burada halı var zaten. Tamam. Burada yapabiliriz. Buraya nereye yaslayacağım şimdi telefonu? Buraya kapıya yaslayayım. Heh. Evet. Yapıyoruz. Dur. Çok döndü. Abi. Popsiz açılış videosundan şey oldu. Bottle Flip. <laughs> Ben ayrı video çekeyim ya Bottle Flip'e. Halı olduğundan mı tutmuyor? Yerde yapamıyorum ki. Abi sinir oldum. Ha. Arkadaşlar biz şu an teyzemdeyiz. Ben söz eve gidince bak mesela dur. İşte böyle kolay. Bakın dünyanın en kolay şişe çevirme. Divanda. Bak böyle durdu, böyle durdu, böyle düştü. Neyse hadi. Yapacağız. Bak böyle duruyor. Halıdan şöyle kayıyor şuradan. Ayı. <laughs> Bak böyle duruyor. Halıdan kaymasından böyle duruyor. Arkadaşlar siz bunu evde deneyin. Bir de hayatta denemeyin. Hayat. Hayat kötü. Biz sadece erikli bulamadığımız için hayat aldık. Hayatta denemeyin. Yok. Yok, hayatta denemeyin ya. Bak duruyor, Bu zaten üçüncü çizgisi bunun yamuk yumuk. Zor anlarsınız. Önce Erik'le deneyeyim. No. Abi böyle durdu, böyle durdu. Ben sinir oluyorum ben. Ya yere düşme bak. Arkadaşlar bugünkü videomuz burada sona erdi. Şimdi alt komşu geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Ay ben bir daha Battlefield videosunu bu evde çekmeyeyim. Ben başka bir yer çekerim. Çıkayım. <laughs> Başka bir yer çekerim arkadaşlar. Çünkü burada oh my god. Neyse çok kötü oluyor. Hadi bugünkü videomuz da burada sona erdi. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Ve hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hepinizi kapatacağım. Bye bye.